Transfer Merkezi'ne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. TFF 2. Lig'de sonunda kararlar açıklandı ve play-off heyecanı başladı. Kırmızı 2. Lig beyaz grupta Hekimoğlu Trabzon Kulübü Sancaktepe FK ile eşleşti. Sancaktepe ile eşleşti. Manisa'da İnegöl ile eşleşti. Hekimoğlu Trabzon Futbol Kulübü Teknik Direktörü Alper Avcı bizlerle beraber olacak. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler hocam. Nasılsınız?
Valla iyiyiz, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Bizler deyiz hocam. Artık play-off başladı. Bizler play-off heyecanını sardı. Sizlerde de muhtemelen o var. Aslında şöyle bir durum vardı.
Evet.
Sizin başından beri değil de hemen hemen ikinci yarıdan beri rakibiniz belliydi. Sancaktepe Futbol Kulübü olacak gibi gözüküyordu.
Evet.
Ve sonunda da eşleşme oldu.
Evet.
Şimdi hocam ben şunu söyleyeyim.
Evet.
Sancaktepe ile ilk maçınızı 4-1 kaybettiniz. İkinci maçınızda ilk sahada 2-0 yendiniz. Ve Hekimoğlu Trabzon'da ikinci yarıda yanlış bilmiyorsam 2 tane mağlubiyeti var.
Evet.
Onun dışında son 5 maçta 4 galibiyet, 1 beraberlikle iyi bir grafik çizdi. Ama bu pandemi oldu. Pandemiden sonra biliyorsunuz bir sürü kararlar değişti. Farklı kararlar çıktı ve sonunda play-off oynandı.
Evet.
Neler söylersiniz hocam?
Şimdi öncelikle sezonla alakalı baktığınızda bizim sezon başında yeni kurulan bir ekip olduğumuzu sürekli dile getirmiştik. İlk yarı biz çok fazla, özellikle ilk 6-7 haftalık süreci çok fazla baz almıyoruz. Çünkü çok değişken vardı. Birçok saha içinde bizleri hem oyunsal anlamda hem de gerek bizlerin beklentisi anlamında farklı bir süreç yaşadık. Ama baktığınız zaman ben sizin söylediğinizde şunu ilave edebilirim. Hacettepe mağlubiyetinden sonra, ilk yarıdaki Hacettepe mağlubiyetinden sonra ligin bitimi itibariyle, yani Kırklarelispor maçını da sayarsak yaklaşık 16-17 hafta boyunca Samsunspor, Afyon ve İnegöl mağlubiyetleri aldık ama 10 maçta 9 galibiyet gibi bir seri yakaladık. Bunların içinde Adana Demirspor ve Menemenspor kupada tur maçlarımız vardı, tur atlamıştık. Başakşehir'e mağlup olduk. Dediğim gibi ikinci yarı itibariyle biraz daha net bir ifade koyabilirim takımla alakalı. İyi transferler yaptık, doğru transferler yaptık ama bunların içinde çok baktığınız zaman faydalanamadığımız oyuncular oldu. Mesela İsmail Ak'tan sezon başında bir Manisa süreci var ve bize geldiği anda yaklaşık 6-7 aydır bireysel antrenmanlarıyla takıma dahil oldu. Maksimum verimi almaya çalıştık kendisinden. Onur Akdeniz, Akhisarspor'dan aldığımız, Galatasaray'dan aldığımız Batuhan, çok genç arkadaşlarımız, çok fazla bu lig tecrübesi olmamasına rağmen tam istenilen kıvama geldiği anda maalesef ligler ertelendi. Tabii ki sağlık her şeyden daha önemli. Ama o süreçte bir Sancaktepe maçı oynadık, bir Manisaspor maçı oynadık. Bizi playoff'la alakalı ilgilendiren. Tabii İnegöl'le deplasmanda mağlup olduk ama çok şanssız bir maç oynamıştık.
Bana göre en iyi oynadığımız maçlardan bir tanesiydi. Çok fazla gol pozisyonuna girdik ama 2-0, 2-1 mağlup olduk. Sancaktepe ile alakalı ilk maçı ben dediğim gibi ölçü almıyorum takım adına. Çünkü o takımdan ikinci yarı itibaren iki yarıdaki oynadığımız Sancaktepe maçlarına baktığımız zaman ilk 11'de 8 tane farklı oyuncu var. İkinci yarıdaki Sancaktepe maçı bizim için bir ölçü mü? Bana göre ölçü değil. Evet, galip geldik ama Sancaktepe'de gerçekten iyi bir ekip. Bu ligi bilen iyi futbolcular da sahip. Sizlerin de bildiği üzere yaklaşık 4 ya da 5 sezondur bir arayış içinde çok ciddi anlamda oyuncu portföyüne sahip ve doğru oyuncuları bularak üst liglere gerek transfer olmaları, liglerdeki başarısı bunu zaten tescilliyor. Biz dediğim gibi Sancaktepe maçında ve Manisa maçında nispeten kendi oyun anlayışımızı yansıtmaya çalıştık. Playoff'u ilgilendiren maçlarda olumlu bir görüntü verdik ve nihayetinde bir, tabii biraz önce de söylediğim gibi bir ertelemeyle alakalı bir karar alındı ve oyuncularımıza izin verdik. Sonra döndükten sonra 4 Haziran tarihi itibariyle biz antrenmanlara başladık. Bu süreçte 3 tane Covid testi olduk. Oradaki sürece girmek istemiyorum çünkü şu anda nihayetinde bir karar açıklandı. Bugün itibariyle bizim pazartesi günü muhtemelen daha tam maç tarihleri 20-28 olarak tescil edildi ama 20'sinde mi 21'inde mi tam açıklanmadı. Saatiyle alakalı net bir durum yok. Şu an itibariyle konuşuyorum. O yüzden pazartesi günü maçımız var. O aradaki kararla alakalı federasyon bir karar verdi. Burada o konu hakkında yorum yapmak istemiyorum. Çünkü baktığın zaman her yorumunuzda mutlaka karşı bir cevap geliyor ya da sizi destekleyen bir cevap geliyor ama bu gereksiz bir polemik oluşuyor. Ben kendi adıma özellikle bu süreçte bizim konuşmamız gereken birçok faktör var, birçok konu varken dediğim gibi sizler de yaşamışsınızdır medyada genelde bu tip kaos demeyelim ama bu tip durumlarda ya yabancı sınırı ya altyapı gündeme geliyor. Bizde de maalesef şu anda playoff'larla alakalı karar açıklandığı halde işte sürekli gündem değişiyor. Sürekli gündemde farklı kişiler farklı şekilde yorumlar yapıyor. O yüzden çok dahil olmak istemiyoruz ben ve kulübüm. Biz sadece en başından beri sürecin, liglerin kalan 6 haftanın oynanması gerektiğini savunduk. Playoff'un oynanması gerektiğini savunduk. Şartlar ne olursa olsun. Ama gelinen süreçte birçok faktör oluştu ve günümüz itibariyle de pazartesi bir playoff maçımız var. Playoff'larla da alakalı şunu söyleyebilirim. Evet, Sancaktepe ile eşleştik. Bana göre her anlamda sezonun iki tane iyi takımı. Yani belli bir çizgisini korumuş, bu lige adapte olmuş iki tane iyi takım. Tabii ki Samsunspor gibi güçlü bir rakibimiz vardı ligde. Lige dahil oldular PTT Ligi'nde. Ben inanıyorum ki Önümüzdeki sene PTT Ligi'nde de çok fazla süre <laughs> almadan direkt Süper Lig'e çıkacaklarını düşünüyorum. Hem şampiyonluklarını tebrik ediyorum hem de PTT Ligi'nde önümüzdeki sene TFF 1. Lig'de başarılar diliyorum. Manisa Kulübü ile alakalı Manisa İnegöl eşleşmesi kendimizden önce. Evet, bu sene Manisa çok ciddi yatırımlar yaptı. Gerçekten çok iyi bir kadrosu var. Tecrübeli bir hocaları var başlarında. Ama dediğim gibi önemli olan burada bizim Sancaktepe için, diğer grup için, her takım için nihayetinde yaklaşık 4 aydır müsabaka oynamadan sahaya çıkacağız. Şu anda hazırlık maçlarında yasak olduğunu bildiğiniz üzere 4 ay sonra sadece bir 90 dakika, yani uzatmalar olursa 120 bir müsabakaya çıkacağız. Birçok faktör var. İklim değişikliği, hava sıcaklıkları, saha, zemin, 4 ay sonra, 4,5 ay sonra oyuncuların lig müsabakasına çıkması. Burada bana göre belirleyici faktör, temel belirleyici faktör fiziksel anlamda sahada hazır olan takımlar daha şanslı olacak. Bu süreyi iyi geçiren, özellikle pandemi sürecini her ne kadar da olsa bireysel anlamda antrenmanlarına devam etme şansı bulan oyuncular ve akabinde Haziran ayı itibariyle nihayetinde liglerin play-off ya da kalan maçların oynanacağı şekilde federasyonun bir söylemi vardı ve resmi olarak bu açıklandı. O yüzden biz kendi takımımızı 4 Haziran'da topladık. Bildiğimiz üzere Manisa, Sancaktepe bu takımlar da topladı. Yani bu süreyi kalan yaklaşık 40-45 günlük bir süreyi iyi değerlendirdiler. Yani biz de kendi adımıza burada iyi çalıştık. Oyuncularımız gerçekten play-off anlamında, fiziksel anlamda hazır olduğumuzu düşünüyorum. Tabii ki ikinci faktör bence belirleyici olan mental anlamda hazırlık. Çünkü oyun 90 dakika ama sahada sabırlı ve zorluklara karşı baş edebilen takım bana göre bir üst tura çıkacaktır, finali göğüsleyecektir. Çünkü dediğim gibi her türlü etken var olumsuz anlamda ama bunları lehimize çevirmek, dediğim gibi biz oyuncularımızla da konuştuğumuzda psikolojik olarak sahada hazır olmamız gerekiyor. Şanssız bir gol yiyebiliriz, mağlup duruma düşebiliriz ama nihayetinde oyuna tutunmamız gerekiyor. O yüzden zaten bu süreçte de burada bizim zaten kulübümüzün psikolog Sayın Mustafa Şahin hocamız var. Ondan da destek aldık. Oyuncularımız da zaten bilincinde. Ama dediğim gibi bence finale yakışır bir müsabaka ilk turda olacak. Sancaktepe ile gerçekten hem ligde hem de bu süreyi iyi değerlendiren iki takım güzel bir maç olacak. Dediğim gibi biraz daha taktiksel anlamda stratejisi olan iki takım ve yani çok keyifli maç olacağını Garantisini verebilirim.
Hocam şunu sormak istiyorum. Devre arası da siz Sancaktepe ile aynı oteldeydiniz. Aslında birbirinizi çok yakından da tanıdığınızı düşünüyorum kulüpler olarak.
Evet. Evet.
Başkanların da çok iyi anlaştığını biliyorum. Sayın Fatih Bey ve Celil Bey'in çok iyi anlaştığını biliyorum.
Evet. Evet.
Şunu sormak istiyorum. Şimdi size iki tane soru soracağım.
Evet.
Birincisi sizin grubunuzla alakalı. Burada Hekimoğlu Trabzon Kulübü'nü bir kenara koyacak olursak Manisa, Sancaktepe, İnegöl üçlüsünde normalde sizce hangi takım çıkardı? Rakiplerinizi düşecek olursak. Sadece tahmini.
Aslında sizin sorduğunuz sorunun cevabı sorunun içinde bence. Çünkü normal şartlarda evet Manisaspor çok güçlü bir kadrosu var. Bu lige aşina ve hakikaten ligi baktığın zaman uzun bir süre lider olarak götürmüş. Çok ciddi bir galibiyet serisi yakalamış. Diğer tarafta Sancaktepe çok istikrarlı bir çizgisi var. Orada da çok sevdiğimiz, değerli büyüğümüz Mustafa Hoca var. Mustafa Çapanoğlu. Playoff'lara tecrübesi var. Şampiyonluk yaşamış bir antrenör. İnegölspor'da keza Murat Hoca'nın gelmesiyle beraber bir ivme yakaladılar, bir çıkış yakaladılar. Özellikle iç sahada hani kısmen de olsa taraftar desteğiyle beraber oynanan süreçte biz de orada bir müsabaka oynadık. Coşkuyla oynayan bir takım ama şu andaki hani dediğim gibi bence çok sürprizlere açık bir müsabaka oynayacağız. Müsabaka final grubu oynayacağız. Dediğim gibi yani bu süre hangi takıma ne kadar yaradı? Fiziksel anlamda ne kadar hazırlandılar? Diğer tarafta tek maç iç saha ya da dış saha olarak oynanmayacak. Tek maç üzerinden oynanacak. Dediğim gibi oyun içerisinde birçok değişken var. Skor anlamında, sahadaki taktiksel diziliş anlamında. Üçüncüsü de şu anda tarafsız sahada ve taraftarsız.
Evet.
O yüzden ben dediğim gibi şu anda belki Manisa, biz, Sancaktepe bir gömlek daha favori gibi gözükse de ben burada İnegölspor'un da sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. Çünkü onlar da ikinci yarı çok ciddi bir çıkış yakaladılar. Genç, dinamik bir kadroları var. Ve baktığın zaman bizi yendiler kendi sahalarında. Manisaspor'a ters gelen bir takım. Sancaktepe ile aralarındaki müsabaka çok çekişmeli oldu. Yani o yüzden bence dediğim gibi sahada fiziksel anlamda bir, ikinci de mental anlamda hazır olan her takımın şansı eşit diye düşünüyorum.
Peki hocam net bir takım söylemediniz burada. Şu takım diye söylemediniz ama buradan sizden net bir takım istiyorum. Şimdi soracağım. Kırmızı grupta sizin beklediğiniz takım kim?
Hı hı.
Şimdi kırmızı grubu da takip ettiğinizde oradaki 4 takım, yani Ankara Demir'in biraz daha ayrı tutuyorum. Çünkü şampiyonluk yolunda onlar da Bandırmaspor'la çok uzun bir süre mücadele verdiler. Kağıt üzerinde maalesef yani kağıt üzerinde oynanmıyor futbol ama diğer takımlara nazaran daha mütevazi bir kadrolar olmasına rağmen şu anda lig devam etseydi belki de şampiyon olacaktı Ankara Demirspor. Ankara Demirspor ayrı koyuyorum. Sakaryaspor bir camia ama dediğim gibi hatta geçenlerde de öyle bir sohbet ettiğimizde Şaban Hoca'yla, yani ben şunu ifade ettim, yani taraftarsız olduğu için bence en büyük güçleri Sakaryaspor'un taraftarı ama saha içinde de iyi bir takımları var. Abdülaziz gibi, Şahin gibi, Oğuz gibi playoff tecrübesi olan isimler var. Kastamonuspor keza aynı şekilde Ahmet Yıldırım'dan sonra uzun bir süre çok başarılı bir süreç geçirdiler. Tuzla zaten çok hakikaten yatırım yapan ve kadrosunda onların da iyi isimler. Taner Hoca gibi hani playoff tecrübesi olan bir hoca var başlarında. Ama ben biraz önce sorduğunuz soru kendi grubuma da dahil ediyorum. Ben kendi grubumda tabii ki kendi takımımı favori görüyorum. Biz olmadığımız takdirde 3 takımın da şansının eşit olduğunu düşünüyorum. Ama diğer grupta bütün değişkenlere baktığınız zaman Tuzla Spor'un ya da Sakaryaspor'un bir adım önde olduğunu düşünüyorum.
Tuzla Spor ya da Sakaryaspor diyorsunuz siz hocam. Hocam çok teşekkür ederim.
Evet.
Umarız orada Antalya'da görüşmek nasip olur. Umarız o playoff heyecanını solumak sizlere de nasip olur. Gerçekten artık bir kararın alınmasına biz çok mutlu olduk.
İnşallah.
Playoff'ların oynanmasına.
Tabii ki.
Çünkü biz aylardır bekliyoruz. Bunun planlamasını yaptık tabii, aramda pandemi süreci falan filan girdi.
Evet.
Ama yine de mutluyuz. Sonuçta maçlar oynanacak ve bir kişiyi daha belirleyeceğiz.
Tabii ki.
Umarız da hak edenin kazandığı bir durum söz konusu olur hocam.
İnşallah sizin dediğiniz gibi şu anda bu playoff'lar neticesinde evet Samsunspor ve Bandırmaspor'u tekrar tebrik ediyoruz. Ama playoff'tan çıkan takımın şu anda daha popüler olacağı, kulübe geri dönüşünün daha ciddi olacağını düşünüyorum ben. Çünkü yaklaşık 6 aydır ikinci maçlarından uzak bir grubumuz var. O yüzden bu playoff neticesinde şampiyon olan takımın daha popülaritesinin artacağını düşünüyorum. Ve inşallah en önemlisi hak edenin kazanacağı ve gerçekten çok önemli bir faktör. İnşallah ciddi sakatlık yaşanmadan her anlamda sağlıklı bir şekilde hak edenin kazanacağı bir turnuva olur.
İnşallah hocam. Çıplak gözle en son izlediğim 3 maçı söyleyeyim hocam size. Sancaktepe, Samsun, Sakarya, Niğde Anadolu, 1922 Konya, Sancaktepe maçları.
Evet.
Ondan beridir de ben de çıplak gözle maç izlemiyorum. Umarım böyle nasip olur. Hocam çok teşekkürler. Yayınımıza katıldınız.
İnşallah. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılar diliyorum hocam.
Çok sağ olun. Selamlar. Tekrar söylüyorum. Bütün takımlara ve antrenörlere, futbolculara, herkese başarılar diliyorum şimdi.
Sağ olun hocam. Görüşmek üzere.